Merhabalar sevgili izleyenler, Bir Dünya Sanat programıyla yine sizlerleyiz. Bu hafta yanımda yine çok kıymetli bir konuğum var. Ressam Şenay Sönmez konuğumuz. Kendisi aynı zamanda devlet opera ve bale sanatçısı. Bu hafta çok keyifli bir yayın gerçekleştireceğiz. Şenay Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Aranızda olduğum için çok çok mutluyum. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz de çok mutluyuz. Neden diyeceksiniz? Bu güzel resimleri, eserleri gördüğümüz için ekip olarak hepimizin yüzünde bir tebessüm uyandırdınız. Mutlu olduk. İzleyenlerimiz de görecektir. Dekorumuzdaki resimler Şenay Hanım'a ait. Çok keyifli çalışmalar. Biz bu keyifli çalışmalar üzerine konuşacağız şimdi ama ben öncelikle bale sanatından bahsetmek istiyorum. Kısaca bahsetmek gerekirse bale sanatı nedir ve sizin hayatınıza bale nasıl girdi?
Bale duyguların, bilgilerin belli bir kurallar çerçevesinde, disiplinlerin arasında dekorun, müziğin, kostümün bir arada olduğu, aslında birçok sanatı bir arada toplayan bir sanat türüdür.
Hı hı.
Duyguları vücut diliyle anlatan çok özel, estetik bir sanattır.
Hı hı. Peki bizim ülkemizde bale ne zaman başladı?
Bizim ülkemizde bale Yüce Atatürk'ümüzün önderliğinde 1947 senesinde İngiliz Kraliyet Balesi'nin kurucusu Dame Ninette de Valois'a görev önererek onun da kabul etmesiyle başladı diyebiliriz. 1947 senesinde Yeşilköy'de ilk bale okulu kuruluyor.
Hı hı.
Daha sonra o öğrenciler Ankara'ya getiriliyor ve 1957 senesinde ilk mezunlarını veriyor. İlk bale gösterisi de 1958 senesinde Ankara Devlet Opera Balesi'nde sahneye çıkıyor.
Peki Şenay Hanım, bale sanatın neresindedir? Baleyi biz nasıl tanımlayabiliriz?
Buna kişisel cevap vereceğim.
Tabii ki.
Bale sanatçısı olmamın yanı sıra ressam kimliğim de girecek devreye. Bale bütün sanat dallarını toplayan bir sanat türü. Çünkü içinde müzik var, içinde ses var, içinde dans var, içinde dekor var, dekorda resim var ve birçok mitolojik öyküyü üzerinde taşıyor.
Dans var değil mi? Disiplin var. Hı hı.
Mitolojik hikayelerden bale konuları olduğu için bence birçok sanatın toplamıdır bale ve estetik kurallar karşılığında ortaya çıkan bence olağanüstü bir sanat.
Zaten çok estetik kızlar değil mi? Böyle çıkar.
Evet.
Ben de çok ilgi duyardım çocukluğumda da.
Evet.
Bale aynı zamanda çok disiplinli olmayı mı gerektirir?
Kesinlikle. Bir bale sanatçısının
Peki yediğimize içtiğimize gerçekten doğru mu?
Evet.
Balerinler çok az yer.
Kesinlikle çok doğru. Yani bale yaptığım, aktif çalıştığım yıllarda, örnek vereyim, bir pizzayı hayatım boyunca bitirememişimdir.
Hı hı.
Bir çeyreğini ancak. Ya işte beslenme şeklinize çok önem vermeniz gerekiyor.
Hı hı.
Daha az, daha kuvvetli gıdalarla besleniyorsunuz. Gün boyu hiçbir şey yemeden geçirdiğim olurdu benim.
Hı hı.
Akşam sadece bir öğün yerdim. Öyle aksi takdirde hareket edemiyorsunuz. Yani yemek sizi ağırlıklı kılıyor. Dans etmek Evet, dans etmeniz zorlaşıyor çünkü.
Kılıyor ve o parmak ucuna çıkmakta zorlanıyor musunuz, değil mi? Peki bizim ülkemizde baleye ilgi neden az diyeceğim ama İzmir'i bu istisna, İzmir'i dışında tutacağım.
Aha.
Çünkü İzmir'in izleyicisinin çok olduğunu biliyorum. Bir röportajınızda da söylemiştiniz.
Evet, evet. İzmir izleyicisi gerçekten çok sahip çıkıyor baleye, sanata.
Hı hı.
Bütün eserlerin izleyicisi hiç boşluksuz dolu dolu oynuyor. Alkışlarını da çok yürekten veriyor İzmir izleyicisi. Yani bale ülkemizde sanılanın aksine çok popüler, çok ilgi duyulan bir sanat türü.
Hı hı. Evet, yani İzmir aslında biraz daha tabii ki tüm ülkemizin tüm şehirlerinde mutlaka vardır.
Ya bu aynı şekilde Mersin'de böyle, Antalya'da böyle, Türkiye'de 7 tane bale olan devlet opera balesi var.
Çok yetenekli gençlerimiz de var. Evet, evet. Hı hı.
Bunların her biri aynı şekilde doluluk oranı çok yüksek izleyicili ve çok bütün eserler full.
Evet.
Hepsinin biletleri önceden internetten satılıyor.
Hı hı.
Bize zaten onun serzenişi çok geliyor. Niçin bilet bulamıyoruz diye. Yani izleyici çok severek algılıyor ve sahip çıkıyor eserlere.
Kesinlikle öyle. Şenay Hanım, şimdi bale demişken ayrıca sizi programın başında da anons ettiğim gibi ressamsınız. Çok güzel eserleriniz var. Böyle bakınca insanın yüzünde tebessüm ettiren, insana mutluluk veren çok şahane resimler var.
Teşekkür ederim.
Bu serinin adı da Tombul Balerinler serisi.
Evet.
Şimdi Tombul Balerinler derken burada bir başkaldırı görüyoruz, değil mi? Bir sanatsal başkaldırı var.
Evet.
Neden Tombul Balerinler?
Aslında bize dayatılan zayıf olmanın güzellik olduğunu ben reddediyorum. Zayıf değil, kilolu da güzeldir. Güzellik ruhtadır.
Hı hı.
İnsanın fiziği tabii çok önemli ama güzel olan ruhla bütünleşen bir fiziktir. İlle daracık bir maydanoz suyu, bir maydanoz yaprağıyla bize dayatılanı reddediyorum ve o yüzden de mutlu insanların biraz daha tombul olduklarını fark ettiğim için tombul balerinler.
Yemek yemek de çok keyifli bir şey değil mi?
Bence de.
O dediğiniz maydanoz suyu akımına bir ara ben de katılmıştım.
<chuckles> Evet, reddediyorum.
Hiç keyifli bir şey değil, çok da sağlıksız, tavsiye etmiyoruz.
Reddediyorum. Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Yani burada gördüğümüz gibi de eserlerde gayet kilolu bir kadın da gayet güzel olabilir. Kadınların tek tip bir fabrikadan çıkmış gibi görünmesi de gerekmez ayrıca.
Evet. Kesinlikle gerekmez. Herkesin güzel olmak için kendi olması gerek, ruhunu geliştirmesi gerek, ruhla bütünleşmesi gerektiği zaman güzel olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
Güzellik tabii çok önemli bir kavram ama yani ille incecik olmamız gerekmiyor.
Evet. Evet. Şimdi incecik olmak gerekmiyor derken bir de sizin sağlık sebeplerinden ötürü bir dönem kilo almıştınız, değil mi?
Evet, evet.
Bu resim serisinin özünde de kişisel bir başkaldırı var demiştik. Sizin hayatınızda da bu bir dönüm noktası mıydı peki?
Hı hı. Kesinlikle Milan Kundera'nın bir lafı var. Ya bu yükün altında ezilip gideceksiniz ya da yükün üstüne çıkıp O yükü ezeceksiniz. Ben bu sözü kendimle bütünleştirdim.
Hı hı.
Üzerime çok yük olmuştu bu kilolu olma hali.
Hı hı.
Kendimle dalga geçtiğim bir iş hali gelsin istedim ve onun üzerine <clears throat> resimlerimi kilolular olarak da yapıp sergiliyorum ve gelen insanlardan aldığım reaksiyonlar çok güzel. Sergime gelen ilk adımını atan herkes bu ne kadar güzel, bizi çok mutlu ettin Şenay deyip gidiyorlar. Ben çok mutlu oluyorum bundan.
Kesinlikle öyle. Biz de ekip arkadaşlarımızla resimlerinizi inceledik siz gelmeden önce.
Teşekkürler.
Hep aynı şeyleri duydum. Yani resimlerinize bakan kişi ne kadar tatlı, ne kadar güzel. Hepsinde de yüzünde bir mutluluk vardı. Bu da gerçekten önemli bir şey. Bence siz bu hedefinizi de başarmışsınız demek oluyor.
Dünyayı görme halim belki de bu benim. Daha baleyi bildiğim için balede kostüm, renkler, tüller, güllerle yaşamım geçti.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü 35 senedir profesyonel bale sanatçısıyım.
Evet.
10 senede okula eklersek 45 senedir yaklaşık bu sanatın içindeyim.
Hı hı. Devlet sanatçısısınız.
Ve evet, devlet sanatçısıyım. Devlet Opera Balesi bale sanatçısıyım.
Hı hı.
Ve onun için gördüğüm ve bildiğim, dokularıma işlenmiş olan bu olduğu için bunları resmediyorum. Kendime anlatıyorum aslında.
Evet. Bu arada resim yeteneğiniz de aslında çocukluğunuzda başladı, değil mi? Ben yine röportajınızda okumuştum.
Evet.
Siz ekran karşısında balerinleri izleyip resim mi yapardınız?
Evet, annem zaten ressam.
Anneniz de önemli bir sanatçı, değil mi?
Çok önemli bir sanatçı.
Gülseren Sönmez.
Gülseren Sönmez hem sulu boya sanatçısı, hem ebruzen, hem yağlı boyacı, hem de aynı zamanda yazarlık kimliği var annemin.
Hı hı. Hı hı.
Ve ailemde çok insan var aynı şekilde sanatçı olan. Teyzem camaltı sanatçısı, diğer teyzem arkeolog, profesör. Yani hepsi birbirinden kıymetli insanlarla dolu bir aileye sahibim ve çok şanslıyım.
Hı hı. Hı hı.
İlk baleye hevesim annemle resim çalışırken, işte doğduğumdan beri ben resim, kağıtlar, resim, boyalarla geçti ömrüm. İlk 2-3 yaşlarındayken de televizyonun yeni başladığı yıllar böyle 5 dakikalık bale verirdi ya da geceleri bale koyardı. Ben onu uyumaz beklerdim ve onları hep yapardım kağıtlarıma. Hep bale.
Hı hı.
Ya bana çok estetik gelirdi ve doğru da bir şey yapmışım. Mutluluğu orada buldum.
Kesinlikle öyle. Biz de resimlerinize baktıkça mutlu olduk. Peki tombul kadınlar, tombul balerinler demişken siz hem bir sanatçı olarak hem cinslerinize ne mesaj vermek istersiniz?
Teşekkür ederim. Onların mutlu olabilecekleri bir yolda ilerlemelerini isterim.
Hı hı.
Dediğim gibi yani baskı değil, baskılar insanı mutsuz kılıyor. Kendilerine, kendi olabilecekleri, ruhlarını geliştirecekleri yollar bulurlarsa kesinlikle yol onları bir yere götürecektir. Ben kendime böyle bir yol buldum. Yani çok üzüldüm kilolu olduğum için, çok kendimle yarışa girdim. Sonra baktım ki bu böyle ve mutsuz olmamı gerektirmiyor.
Hı hı.
Bunu mutlu olabileceğim şekle dönüştürmek için de tuvallere aktardım. Tuvallerim zaten yuvarlak. Onlar da Tombulluğu <chuckles> tombulluğu anlatıyor bize.
Form olarak tombul.
Böyle bir yolculuk oldu bu. Bilinçli değil aslında yani.
Ama siz mutluluğu buldunuz. Yani kadınlar da yani kilonuz varsa ya da şimdi sosyal medyanın da etkisiyle bir mükemmel görünme hali var değil mi?
Ben mutluyum, çok mutlu bir insanım. Aynı burun, aynı dudak, aynı göz, yani bu kadar aynı olmamak, biraz kendin olmak gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Kendi yolculuğumuzu da bu yüzden kendimizin bulması gerekiyor. Kendimiz olabilmek çok özel bir şey.
Kesinlikle öyle. Peki şimdi tekrar resimlerinize ve üslubunuza dönelim istiyorum. Az önce de söylediğim gibi çok farklı bir üslubunuz var.
Çok teşekkür ederim tekrar.
Renkleriniz de çok güzel, canlı. Hem neden bu renkleri kullanıyorsunuz? Ayrıca kendi üslubunuzu nasıl yorumlayabilirsiniz? Nasıl yorumlarsınız?
Kendi üslubumu tamamen fantastik ögelere dayalı yapıyorum. Çünkü sizin yanınızda duran resmim örneğin bir okyanus dibini anlatıyorum. Okyanusu, suyu çok seviyorum çünkü.
Hı hı.
Okyanusun dibinde bale yapanlar. Bu gerçekçi bir şey değil ama benim gerçekliğim böyle. Yani ille yine sınırlarımın olmadığı için kalıplarım da yok. Yani benim dansçılarım suyun dibinde de olabilir.
Hı hı. Bir Sabuncakis Köşkü'nün önünde olabilir.
Yahut ayın üstünde de oturabilir. Evet, <clears throat> Sabuncu Akis Köşkü'nün önünde de olabilir ya da Otel'in önünde bir faytona üzerine uçacak kadar yakınlaşan bir peri de olabilir.
Hı hı.
Bunlar benim fantastik dünyamı anlatan işler, öyle eserler.
Şenay Hanım, bir de ben resimlerinizin hikayelerinden de bahsetmek istiyorum. Örneğin bu yanımda duran eserde neyi resmetmek istediniz? Bunun bir hikayesi var mı?
Genelde eserlerimde fantastik öyküler kuruyorum ben ve bu da bir okyanusun dibi, okyanusun dibinde bale yapan bir çift, padödö çifti diyebilirim ben buna.
Hı hı.
Ve onu izleyen balıklar. Yani o anki duygusal durumum neyse onu resmediyorum ben aslında.
Resmediyorsun.
Okyanusu, suyu çok sevdiğim için o resim öyle çıktı ortaya.
Hı hı. Benim de çok sevdiğim, en başından beri favorim dediğim resminiz. Burada Sabuncakis Köşkü. Şimdi ekranlarımıza da gelecek. Burası neresi peki?
Büyükada'da çok önemli bir köşk.
Hı hı.
Büyükada'nın tarihinde önemli yer etmiş bir 19.
19. yüzyıldan kalan bir köşk değil mi?
yüzyılda kalma, evet, köşk. Ben yine onu fantastik kurgumla Dolunay'da Serenat adını verdiğim Sabuncu Akis Köşkü.
Hı hı. Evet.
Yine bir çift, yine bir sevgiyi anlatmaya çalışan.
Evet.
İşte böyle.
Çok güzel.
Teşekkürler.
Eserlerinizde de böyle bir kadınlara bir jestler var değil mi?
Kadın güzeldir.
Mesela
Kadın bir yer, bir ülke değildir.
Hı hı.
Kadın bir dünyadır. Ve bu dünyanın etrafında döneriz biz. Yani kadını ben öyle gördüğüm için dünya onun etrafında dönsün istiyorum.
Evet. Hı hı.
Biraz taraflı oldu ama yani böyle görüyorum.
Tabii, yani yaşamın var olması Yok, aslında doğru. Çünkü insanlığın var olması da kadınlar sayesinde yani.
Kesinlikle annelerimiz ve büyükannelerimiz ve büyükannelerimizin sayesinde bugünlere gelebiliyoruz.
Evet. Evet, öyle. Örneğin bir başka resimde de faytonda elinde çiçek, gül, bir periye gül uzatan bir adam figürü var değil mi?
Evet, orada ben atları da, insanları da, doğayı da çok seviyorum.
Orada Çok seviyorsunuz.
Atlara kırbaç duygusu beni üzdüğü için kırbaç yerine ben gül Verilmesini tercih ediyorum.
Beni de çok üzer. Hı hı.
Öyle resmettim, onu öyle düşün.
Burada da aslında bir mesaj var, değil mi?
Evet.
Atlara, hayvanlara karşı
Evet, her şey. Onlar bizden daha özeller ve sanki daha sırra sahipler.
çok daha duygusallar.
Dünyanın sırrına çok daha sahip olduklarına inanıyorum o varlıkların. O yüzden onlara kaba davranmak, kötü davranmak hiç insanoğluna yakışmıyor.
Hı hı. Evet.
Biraz daha onlardan öğreneceğimiz şeyler olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Şimdi bir de ben yine çok sevdiğim bir eseriniz. Bunu da göstermek istiyorum.
Yine o da Büyükada'dan. Büyükada'nın
Büyükada.
Agopyan Palas, Çankaya Palas. O da çok özel bir bina.
Hı hı.
Onu öyle yine tuvalime almak istedim. Orada da yine atlar, yine bir <chuckles> dans eden çiftimiz var.
Harika.
Bunlar rock'n'roll gibi de çalışıyorlar aynı zamanda. <chuckles>
Çok güzel. Yine tarihi bir köşkün önünde. Büyükada zaten değil mi?
Evet.
Tarihi köşkleriyle de meşhur.
Evet. Evet, çok özel bir yer.
Siz de Büyükada'yı çok seviyorsunuz.
Çok, çok, evet, evet.
İzmir'den gelip yerleştiniz benim gibi.
Çok teşekkür ederim hayatım.
Evet, şimdi ben biraz da Türk sanat tarihindeki ilk kadın ressamlarımızdan da bahsetmek istiyorum. Tabii ki sanat tarihinde çok önemli isimler var. Size ilk kadın ressamlar deyince aklınıza kimler gelir?
İlk Celile gelebilir.
Hı hı.
Celile Hanım.
Celile Hanım.
Celile Hikmet, <clears throat> Nazım Hikmet'in annesi.
Hı hı. Annesidir.
Kendisi çok önemli bir sanatçıdır. O dönemde nü resim yapabilme yüreğini göstermiş.
Hı hı.
Bir şekilde o da baş kaldırmış bir sanatçıdır.
Evet.
Ve hakikaten çok dramatik bir öykü sahibidir.
Hı hı. Zaten şu anda da portresi yine annesinin gözünden Nazım Hikmet'in portresini görüyoruz.
Evet. Evet.
Oğlunun portrelerinde çalışırdı Celile Hanım.
Kesinlikle oğlunun portrelerinde çalışırdı. Diğer,
Bir de İnas Sanayi Nefise Mektebi'nden de bahsedelim istiyorum.
evet.
Türkiye'nin ilk kadın ressamlarını yetiştiren okul.
İlk,
Nazlı Ecevit'ten ve onun resimlerinden de bahsedelim.
o evet.
Çünkü Nazlı Ecevit de izleyenlerimiz bilmeyenler için Bülent Ecevit'in annesidir aynı zamanda.
Evet.
Yine Türkiye'nin ilk kadın ressamlarındandır Nazlı Ecevit.
Kesinlikle.
Nazlı Ecevit resimlerinde nasıl, neler çalışırdı ve üslubu nasıldı Nazlı Ecevit'in?
Nazlı Ecevit diğer Celile Hanım'a farkı olarak Celile Hanım bir salon kadını ve varlıklı bir ailenin kadını olduğu için varlıklı insanların portrelerini çalışmış.
Hı hı.
Celile Hanım'dan sonra İnas okullarını bitiren, İnas Okulları Zeynep Hanım Köşkü'nün içinde açılmış. Türkiye'nin sanayi nefisenin başlangıcı.
Hı hı.
Bugünkü Mimar Sinan Güzel Sanatlar Fakültesi'nin esas
Hı hı.
geçmişi olan bir okul. Oradan mezun Nazlı Ecevit de ve o Emek üzerine daha çok çaba sarf etmiş.
Hı hı.
Emeği anlatmak istemiş. Daha konaklardan, saraylardan daha günümüze gelmiş ve emek üzerine çalışan kadını, köylü kadını resmetmiş ve böylece daha sıcak bir diyalog kurmuş resimdekini yaptığı köylülerle kendisi arasında ve uzun sürede Gazi Lisesi'nde öğretmenlik yaptığı için çok önemli bir ressamımızdır kendisi.
Hı hı. Çalışmaları. Hı hı. Hı hı.
Bunun için bir küçük ayrıntıyı da söyleyeceğim.
Evet. Tabii.
Annesinin ressam kimliğinden etkilenen Bülent Ecevit uzun yıllarda resim eleştirmenliği yapmış. Sayın Başbakanımız, eski Başbakanımız.
Evet, eski başbakanımız, rahmetle anıyoruz Bülent Ecevit, aynı zamanda Kıbrıs Fatihi, değil mi?
Evet.
Çok aslında sanata önem veren bir aile. Yani herkes bilmez belki Bülent Ecevit'i siyasi tabii kişiliğiyle tanırlar.
Şiirleriyle, evet.
Hem çok naif hem şiirleri de var. Yine eşi Rahşan Ecevit de öyleydi.
Hı hı.
Annesi de sanata ilgi duyan, nitekim ilk kadın ressamlarımızdan olan saygıdeğer, ülkemizin değerlerinden insanlardı.
Kesinlikle. Onlar öncü oldukları için bugün sanat bugün buralara geldi.
Kesinlikle öyle.
Onlar olmasaydı belki de çok farklı olur. Sanat olmasaydı zaten dünya çok renksiz ve mat olabilirdi.
Tabii.
Sanat bir bakış açısı, bir güzellik katıyor dünyaya. Sanat olduğu için dünya daha güzel.
Kesinlikle. Kesinlikle ve biz de sanatın her zaman var olmasını istiyoruz.
Evet.
Kadın ressamlar demişken aslında birçok kadın ressamlarımız var ama programımız tabii ki hepsini sığdırmamız mümkün değil. Bu yüzden Mihri Müşfik Hanım'dan da biraz bahsedelim istiyorum.
Esas onu atladık. En önemli öğretmen olarak bu işe başlayan Mihri Müşfik, ilk padişaha çocukken bir resmini hediye ediyor.
Hı hı.
Padişah bunu çok beğendiği için padişahın ressamından ona dersler aldırtıyor.
Hı hı. Zonaro. Zonaro'dan.
Zonaro'dan ilk eğitimlerini alıyor. Hatta Akaretler'de 2 yıl ders alıyor. O sırada bir aşka kapılıyor ve aşkıyla beraber Roma'ya gidiyor ve bu sefer Roma'da eğitimlerini sürdürüyor hayatını. Ama o aşk sürmüyor.
Evet.
Sürmediği için Paris'e yerleşiyor. Paris'te Montmartre'da resimler yapıyor. Orada portreler çalışıyor. Onları satarak hayatını kazanıyor derken eşiyle orada tanışıyor ve sonra Türkiye'ye geliyorlar. Türkiye'ye geldiğinde 1883'te Sanayi Nefise kuruluyor ilk.
Hı hı.
Ondan sonraki ilk kadınlara eğitim verilmiyor. İlk erkekler eğitim alıyor orada. İnas Okulu'nun kurucu müdürü oluyor. Kendisine böyle bir görev veriliyor ve ondan sonra Nazlı Ecevit, Fahrünnisa Zeyd, Güzin Duran gibi önemli ustalar yetiştiriyor.
Evet. Hı hı. Evet, bu yüzden Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi bizim için önemli bir değer.
Evet.
<clears throat> Yani İnas Sanayi Nefise Mektebi, İnas Sanayi Nefise Mektebi. Peki ben şöyle bir soru sormak istiyorum. Size ilham olmuş bir sanatçı var mı? Kadın veya erkek?
Segantini, İtalyan erkek.
Hı hı.
Onun çok seviyorum kendi içimde. Neden sevdiğimi de bilmiyorum. İlham değil. Onu seviyorum onun çalışmalarını. Daha çok inekleri yapıyor. Baleyle ilgisi yok benim çalışmalarımla ama onun o hayvanları resmedişi çok gerçekçi.
Hı hı.
Onu çok etkileniyorum. Tabii annemden etkileniyorum. Annemin dünya görüşü de beni çok etkiliyor ve çok çalışkanlığı da çok etkiliyor.
Hı hı.
Böyle söyleyebilirim. Birçok var aslında da yani ilk aklıma gelen bu soruyla ilk aklıma gelen İtalyan ressam Segantini.
Evet, birçok var. İlk aklınıza. Hı hı.
Aynı zamanda heykeltıraşlardan da çok etkileniyorum. Bernini.
Evet, Bernini çok önemli bir isim heykel konusunda, değil mi?
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Peki günümüzde beğendiğiniz yerli ya da yabancı kadın ressamlar veya erkek ressamlar da olabilir. Kimleri takip ediyorsunuz?
Yani cinsiyet ayırt etmiyorum ama yani günümüz sanat anlayışını aslında çok beğeniyorum.
Hı hı. Hı hı.
İnsanların çok çalışkan olduğu bir zaman dilimindeyiz. Herkes çok üretiyor ve bunları <clears throat> artık sanat fuarlarında seyirciye sunuyorlar. Her yerde çok fazla sanat galerisi açıldı. Bunlar çok olumlu şeyler.
Kesinlikle.
Bir isim veremem ama genelde bulunduğumuz yeri seviyorum.
Hı hı. Genellikle dediğiniz gibi artık sanata, değil mi, biraz daha bilinçlendik.
Evet, dünyaya da açıldı Türk sanatçıları.
Dünyada açıldık.
Dünyada birçok yerlerde sergi açılıyor.
Kesinlikle.
Yani önemli, çok önemli insanlar var Türk sanatçılar arasında.
Önemli sanatçılarımız var.
Hı hı.
Hep de olmalarını umuyoruz. Sizler gibi yüzümüzü gülümsetiyorsunuz.
Kesinlikle sonsuza dek. Teşekkür ederim.
Gerçekten en azından dünyanın bu koşuşturmacasından bir nebze de olsa resimlerinize, eserlerinize bakıp başka başka dünyalara gidebiliyoruz.
Ne mutlu bunları duyuyorsam. Ya ben hakikaten kendim mutlu oluyorum onları yaparken ve bunu yayabiliyorsam dünyanın en zengin insanı sayıyorum kendimi.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Peki ben şöyle bir soru sormak istiyorum size. Sanat tarihinde sizi etkileyen ya da çok sevdiğiniz ressamlardan bahsetmek istersek hangi ressamı söylersiniz?
Tabii bu o kadar çok ki sayabileceğim isimler ama İtalya'da olduğum süre içinde en çok etkileyen beni Leonardo da Vinci, Caravaggio, Michelangelo.
Tabii, mutlaka. Hı hı.
Bu üç isim beni gerçekten çok etkiliyor. Çünkü dünyayı nasıl gördüklerini ve ne kadar çok emek verdiklerini anlamam mümkün değil.
Hı hı.
Özellikle Michelangelo'nun Sistine Şapeli'ni izlerken
Evet.
şapeli çalışırken iskeleler kurup yatarak bütün şapeli resmediyor kısa bir sürede.
Hı hı. Evet.
Olağanüstü bir emek ve olağanüstü işler ortaya çıkıyor. Yani onlar sanatçıysa kendimi sorguluyorum. Ben neyim? O kadar büyük ki yaptıkları işler. Leonardo da Vinci sadece ressam diye söz edemeyiz.
Kesinlikle. Değil mi? Rönesans sanatçısı.
O aynı zamanda filozof, o aynı zamanda bilim adamı, o aynı zamanda uçak mühendisi, aynı zamanda içinde o kadar çok kimliği bir arada tutan bir olağanüstü varlık ki sanatçı diye sınırlayamayacağım onu.
Hı hı. Çok yönlü. Hı hı.
O çok başka ve Rönesans'ın En büyük imzasını atan iki isim Caravaggio.
Kesinlikle.
Onlar kadar ünlü olmamasına rağmen o da çok önemli.
Hı hı. Caravaggio'nun da eserleri çok iyidir.
Evet, çok çok büyük bir usta, çok büyük üstad.
Hı hı.
Yani İtalya'daki Rönesans sonrası sanatçılara dahi olağanüstü bir hayranlığım var.
Hı hı. Evet, mimariye de yansıyor zaten değil mi Rönesans'ın?
Kesinlikle. Hem mimari, aynı zamanda klasik balenin başlangıcı da yine Rönesans'la olduğu için o sanatçıların bıraktığı izlerle her şey etkilenmiş.
Hı hı. Hı hı. Her şey değişiyor.
Tiyatro etkilenmiş, bale etkilenmiş. Balenin başlangıcı da zaten Rönesans'la.
Hı hı.
İlk balenin bale olması yahut ilk bale denilebilmesi yine Floransa'da yaşayan Medici, oranın çok zengin bir ailesi, Medici ailesinin kızları Catherine de Medici'nin düğününde ortaya çıkıyor.
Medici ailesi değil mi? Hı hı.
Düğününde ilk konulu bale oluyor ama ondan öncesi yine İtalya'da Yunan tragedyalarından sonra danslarla yaptıkları figürleri 14.
Hı hı.
Louis balenin dans hayranı, balenin 5 pozisyonuna Cicchetti ailesiyle birlikte karar veriyorlar. Bunu <clears throat> uluslararası platformda isimlerini Fransızca terim olarak onaylıyorlar ve bale öyle günümüze geliyor. Yani Rönesans'taki ressamlar etkisini o kadar çok genişletiyor ki bu dansa, tiyatroya, müziğe, her şeye, dünyanın değişimine neden oluyorlar.
Her alana yansıyor aslında değil mi?
Evet.
O Orta Çağ karanlığından çıkıp Rönesans'a geçtiğimiz anda aslında dünya güzelleşiyor gerçekten tam anlamıyla böyle.
Evet, çıkıp dünya güzelleşiyor. Kesinlikle. Evet.
Gerçi Orta Çağ'ın da tabii kendine göre, kendine has mimari güzellikleri, yapıları, o duvar resimleri var.
Ama o katı kurallar, o karanlık aydınlığa dönüyor ve bu yenilik, bu yenilikle beraber hala günümüze bu aydınlanmanın ışığı geliyor.
Tabii ama o katı aynen öyle, aydınlığa dönüyor. Kesinlikle öyle. Yani baktığımızda Orta Çağ'da o gotik yapılar değil mi? Kasvetli yapılar bir anda işte yüksek pencerelere, aydınlık ortamlara dönüşüyor.
Hı hı. Evet.
O nedenle gerçekten tam bir aydınlanma çağı her alanda diyebiliriz Rönesans için.
Kesinlikle. Evet. İyi ki Rönesans var. İyi ki.
İyi ki de öyle.
Evet.
İyi ki öyle. Şenay Hanım, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Konuk ettiniz. Çok zarif hepiniz, zarifsiniz. Çok çok teşekkür ediyorum varlığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz. Resimlerinizle bizleri gülümsettiniz. Bir tebessüm oldu hepimizin yüzünde. Çalışmalarınızı yakından takip ediyoruz, sergilerinizi de. Büyükada'da da sizinle bir kahve içmeyi çok isterim.
Bir küçük bir şey eklemek isterim.
Tabii ki.
26 Mayıs tarihiyle 29 Mayıs tarihleri arasında Yenikapı'da bir sanat fuarı başlıyor.
Hı hı.
Art Contact. Orada da benim eserlerim olacak.
Hı hı.
İzleyenleri bekleriz.
Tabii ki izleyenlerimize de duyurmuş olalım. Ziyaret edip bu güzel, keyifli resimleri yerinde görme şansına erişebilirsiniz.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sevgili izleyenler, Bir Dünya Sanat programının bu hafta sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere. Sanatla kalın, hoşça kalın.